İyi günler arkadaşlar. YouTube kanalımda yeniden sizleri hoş gördüm. Yine sizlere Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan harika görüntülerle geldim. Türkiye'nin yetenekli oyuncuları olan Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz, Ada Masalı'nda yıldızları parlayan iki çift bir arada arkadaşlar. Yepyeni görüntülerini sosyal medya hesaplarında paylaştı ve Alp Navruz'un fotoğrafına anında Ayça Ayşin Turan beğenerek yorum yaptı arkadaşlar. Aynısını Alp Navruz Ayça Ayşin Turan'ın fotoğrafında da yaptı. Yeni görüntüleri sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Umarız videomuzu beğenirsiniz. Eğer hala kanalımıza abone olmayanlar varsa kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.